Merhaba, konumuz Dügâh terkibi ve nevileri. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Şeyhülislam Esat Efendi'ye ait birinci nevi Dügâh Yürük Semai. Yürük Semai'ye rast perdesiyle başlanmış. Dügâh perdesine çıkıldıktan sonra sabah sesleriyle çargah perdesine gelinmiş. Bir anda rast perdesine atlanmış. Hemen ardından Hicaz ya da dik sabah perdesi yakalanmış ve sabah edasıyla dügâh perdesine gelinmiş. Aynı eda tekrar kullanıldıktan sonra çargah perdesine çıkılmış, dügâh perdesine gelinmiş, zengule perdesiyle dik acemaşıran perdesine inildikten sonra dügâh perdesine çıkılmış ve zengule perdesiyle dügâh perdesine bir kalış yapılmış. Rast perdesiyle seyre devam edilmiş, sabah makamında dolaşılmış, dügâh perdesine sürekli inişlerden sonra çargah perdesine çıkılmış, yine dügâh perdesine gelinmiş ve yukarıda olduğu gibi zengüle perdesiyle dik acemaşıran perdesine inilmiş ve zengüle perdesiyle dügâh perdesine çıkılmış. Rast perdesine inilmiş, sabah makamına devam edilmiş. Tekrar dügâh perdesine gelindikten sonra zengüle perdesiyle dik acemaşıran perdesine inilmiş. En sonunda zengüle perdesiyle dügâh perdesine çıkılarak cümle tamamlanmış. Diğer örneğimiz Esat Efendi'ye ait ağır çember usulünde ikinci nevi dügâh murabba. Murabbaya segah perdesinden çargah perdesine çıkılarak başlanmış. Bir anda dügâh perdesine atlanmış. Sabah sesleriyle dolaşılarak dügâh perdesine gelinmiş. Sabah seslerine devam edilmiş. Dügâh perdesine gelindikten sonra nema perdesiyle Hüseyni perdesine çıkılmış ve dügâh perdesine yine inilmiş. Sabah sesleriyle devam edilmiş. Dügâh perdesine gelindikten sonra yine nema perdesiyle Hüseyni perdesine çıkılmış. Dügâh perdesine inilmiş. Hemen ardından segah perdesi dik kürdi perdesine çevrilmiş, zengüle perdesine kadar inilmiş ve dügâh perdesinde kalınmış. Bir anda dik çargah perdesine atlanmış. Dik kürdi perdesi de alınarak zengüle perdesine kadar inilmiş. Bu perdede bir müddet kalındıktan sonra bir anda dik çargah perdesine atlanmış. Dik kürdi perdesiyle seyre devam edilmiş, dik acemaşıran perdesine inilmiş. Aynı nim perdelerle çargah perdesine kadar çıkıldıktan sonra dügâh perdesine gelinerek cümle tamamlanmış. Diğer örneğimiz 3. nevi dügâh terkibi ile ilgili. Tabii Mustafa Efendi'ye ait Devri Kebir usulünde bir murabba. Murabbaya zengüle perdesinden dügâh perdesine çıkılarak başlanmış. Dik acemaşıran perdesine inildikten sonra bir anda dik çargah perdesi yakalanmış, dik kürdi perdesiyle tekrar zengüle perdesine inilmiş ve dügâh perdesine çıkılmış. Aynı nim perdelerle dügâh perdesinde kalınarak dügâh üzerinde segah edası gösterilmiş. Dügâh perdesi üzerindeki segah seyrine devam edilmiş. Dügâh ve çargah perdelerinde kalışlar yapıldıktan sonra yine segah edasıyla dügâh perdesine gelinmiş. Dügâh perdesi üzerindeki segah seyrine devam edilmiş. En sonunda dügâh perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz dördüncü nevi dügâh terkibi ile ilgili. Yusuf Paşa'ya ait Devri Kebir usulünde peşref.
Peşrevin birinci hanesine dügah perdesinden başlanmış, zengüle perdesine inildikten sonra dik kürdi perdesine kadar çıkılmış ve dügah perdesine gelinmiş. Seyir dik çargah perdesine kadar genişletilmiş, zengüle perdesi de alınarak dik acemaşiran perdesine inilmiş, aynı nim perdelerle neva perdesine gelinmiş, dik çargah, dik kürdi ve zengüle perdesi kullanılarak dügah perdesinde segah edasıyla bir kalış yapılmış. Sabah makamına geçilmiş. Sabah makamı seyrinde seyir şehnaz ya da tizdik şuri perdesine kadar genişletilmiş, çargah perdesine gelinmiş, aynı perdelerle seyre devam edilmiş ve dügah perdesine sabahlı inilmiş. Çargah perdesiyle mülazime bölümüne bağlanılmış. Mülazime bölümüne çargah perdesiyle girilmiş. Dügah perdesine sabah edasıyla inildikten sonra bir anda dik çargah perdesi yakalanmış. Dik kürdi perdesiyle zengüle perdesine kadar inilmiş. Dügah perdesi üzerinde segah edası duyurulduktan sonra zengüle perdesiyle dik acemaşiran perdesine inilmiş. Bir anda dik kürdi perdesi yakalanmış. Ardından seyir Hüseyni perdesine kadar genişletilmiş ve dügah perdesine tekrar gelinerek kısa bir hüzzam namesi duyurulmuş. Aynı nim perdelerle dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz yine dördüncü nevi dügah terkibi ile ilgili. Hacı Faik Bey'e ait hafif usulünde kar. Kâra dik çargah perdesiyle başlanmış. Dik kürdi perdesiyle dügah perdesine inilmiş. Ardından zengüle perdesiyle dik acemaşiran perdesine kadar gelindikten sonra dügah perdesine çıkılmış ve dügah perdesi üzerinde segah edası duyurulmuş. Segah ve çargah perdeleriyle seyre devam edilmiş. Hicaz ya da dik sabah perdesi de kullanılarak çargah perdesinde bir kalış yapılmış ve sabah edasıyla dügah perdesine gelinmiş. Bir anda dik çargah perdesi yakalanmış, dügah perdesi üzerinde segah edasıyla dolaşılarak dügah perdesine gelinmiş. Sabah makamıyla seyre devam edilmiş. Yine dügah perdesine gelindikten sonra dügah perdesi üzerindeki segah seslerine geçilmiş. Dügah perdesinde tekrar kalınmış. Bir anda çargah perdesine atlanmış. Sabah sesleriyle devam edilmiş. Dügah perdesine gelinmiş. Yukarıda aynı nameler tekrar edilerek dügah perdesinde segahlı kalınmış ve cümle tamamlanmış. Dügah terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu'nda verilen dügah tarifinin uşşak makamından farkı yoktur ve ilgili bölümde bu konuya değinilmiştir. Farklı bir tarifi ilk olarak Seyit Mehmet Emin'de buluyoruz. Seyit Mehmet Emin seyre dügah perdesiyle başlamış, segah, çargah ve sabah perdeleriyle name yaparak tekrar dügah perdesine geldiğini, zengüle perdesiyle dilerse Irak yani dik acemaşiran perdesine indiğini, tekrar zengüle, dügah, segah ve çargah perdeleriyle name ettiğini, namenin lezzet bulması için sabah perdesiyle geri döndüğünü ve en sonunda zengule perdesiyle dügahta karar verdiğini yazmıştır. Mehmet Emin terkibin daha da letafet bulması için sabah perdesinin yerine uzal perdesini kullanarak neva perdesine çıktığını, Hüseyni, Evç ve Gerdaniye perdeleriyle name yaptığını, Hüseyni ve Acem perdeleriyle tekrar nevaya geldiğini ve isterse tam perdelerle dügaha ineceğini belirtmiştir. Eğer daha da name göstermek isterse tam perdelerle muayyerden tiz nevaya kadar çıktığını, Hüseyni perdesine geldiğini, Acem, Gerdaniye ve Hüseyni perdeleriyle isterse sabah perdesine indiğini ve yine Zengule perdesiyle dügahta karar verdiğini yazmaktadır. Tamburi Artin dügah tarifi vermemiştir. Fakat Sipir adı altında verdiği tarif Ezgi ve Karadeniz tariflerine çok benzemektedir. Burada nazari seyrine sabah makamıyla başlamış, dügah ile gerdaniye perdeleri arasında gezindikten sonra tekrar dügah perdesine gelmiş, burada zengule edasıyla dolaştıktan sonra dügah perdesine karar vermiştir. Hızır Ağa dügah isminin hem perde hem de şube olduğunu belirttikten sonra seyre zengule perdesinden dügah perdesine çıkarak başlamış, segah ve çargah perdelerinden sonra Hüseyin'i gösterdiğini, tiz çargah, neva, çargah ve segah perdelerini kullandıktan sonra zengule ile dügah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Nasır Dede seyre dügah perdesinden başladığını, zengule ve Irak yani dik acemaşiran perdesine inip tekrar zengule perdesiyle dügaha çıktığını, dügah perdesi üzerinde sabah gösterdikten sonra kararda yine zengule ve Irak perdesini kullandığını, en sonunda dügah perdesinde karar verdiğini yazmaktadır. Haşim Bey seyre segah, çargah ve uzal perdelerini kullanarak sabah gibi başladığını, zengule ve dügah perdelerini kullandıktan sonra isterse aynı üslupla uzal perdesiyle Hüseyni'ye kadar çıktığını ve aynı perdelerle inerek zengule perdesiyle dügahta karar verdiğini yazmaktadır. Haşim Bey ayrıca bu makamın başka tariflerinin de olduğunu fakat bu tariflerin kullanılmadığını belirtmiş ve Nasır Dede'nin dügâh-ı kadim tarifini Makamat-ı Gayri Mütedavile bölümünde vermiştir. Kazım Uz makamın seyre zengule ve dügah perdelerinden başladığını, icabına göre Kürdi veya segah perdeleriyle çargah, sabah, Hüseyni, Acem perdelerine çıktıktan sonra yine sabah kullanarak çargah perdesine indiğini, Kürdi perdesiyle dügah ve zengule perdelerine geldiğini, en sonunda dügahta karar verdiğini yazmaktadır. Bunun yanında terkibin tiz çargah perdesine kadar çıkmasının caiz olduğunu belirtmiştir. Tamburi Cemil Bey sabah makamı tarzında olduğunu, farklı olarak sonunda Kürdi, Zengule ve Acemaşiran perdelerini kullandığını belirterek dügahta karar verdiğini yazmıştır. Rauf Yekta Bey, İstanbul Konservatuarı'nın yayınladığı Türk Musikisi'nin Klasikleri isimli nota külliyatında dügah terkibinin 4 farklı seyri olduğunu yazmıştır. Birinci seyirde önce sabah makamı icra edilir ve dik Kürdi perdesine dokunulmadan zengule ve dik acemaşiran perdelerine inildikten sonra dügah perdesinde karar verilir. İkinci seyirde yine önce sabah makamı icra edilir. Dik Kürdi ve zengule perdeleri kullanılarak dügah perdesi üzerinde segah icra edilir ve dügahta karar verilir. Üçüncü seyirde sadece dügah perdesi üzerinde segah makamı icra edilir.
Dördüncü seyirde ise sabah makamının başında ve sonunda dügah üzerinde segah ve bazen hüzzam nameleri icra edilmektedir. Rauf Yekta Bey bunun yanında dügah perdesi üzerinde segah icra edildiğinde çargah perdesinin biraz dik basılması gerektiğini de vurgulamıştır. Arel, Sabah dizisinin pes tarafına Yegah perdesindeki Neveser dizisinden bir kısmının karıştırılmasıyla meydana geldiğini, seyrine Sabah makamının dizisiyle veya Yegah perdesindeki Neveser dizisinden alınan kısımla başladığını, birbirlerinin seslerine geçtikten sonra en sonunda Neveser dizisinden alınan kısımla Dügah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Suphi Ezgi baş, orta ve sonunda Hicaz Zengüle dizisinin bir kısmının Sabah dizisine karıştırılmasından başka bir şey olmadığını ifade etmiştir. Karadeniz, Sabah ve Hicaz Zengüle makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini, seyre Sabah makamı gibi çargah ve Sabah perdelerinden başladığını, Dügah perdesine geldikten sonra Kürdi ve Hicaz perdeleri kullanarak Hicaz Zengüle makamına geçtiğini, en sonunda Dügah Zengüle Irak perdelerini kullanarak Dügah perdesine karar verdiğini yazmıştır. Karadeniz ayrıca bazı musikicilerin Sabah makamının seyrini icra edip Dügah perdesine indikten sonra Hicaz perdesi kullanmadan Kürdi, Dügah ve Zengüle perdeleriyle karara gittiğini fakat bu şeklin makamın seyrine aykırı olmadığını belirtmiştir. Karadeniz'e göre bu kullanımda Zengüle seyridir. Bunun yanında yine bazı bestekarların makamın adından dolayı seyre Dügah perdesinden başladığını fakat seyrin çargah perdesinden başlanması gerektiğini vurgulamıştır. Dügah terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler incelendiğinde hepsinde ortak nim perdenin zengüle olduğu görülmektedir. Hızır Ağa tarifi dışında yine tariflerde ortak makam olarak sabah kullanılmıştır. Hızır Ağa, Arel, Ezgi ve Karadeniz tariflerinde Rauf Yekta Bey'de görülmeyen bazı açıklamalar vardır. Hızır Ağa tarifinde zengüle perdesini kullansa da Hicaz perdesini seyrinde vermemiştir. Bu da bize başka bir dügahın varlığını göstermektedir. Hızır Ağa'nın kullandığı segah perdesi hakkında bir hatırlatma yapmakta fayda görüyoruz. Bilindiği gibi gelenekli sistemde segah perdesi nihavent yani Kürdi perdesine kadar olan alanı içine almaktadır. Bu sebeple Hızır Ağa'nın tarifinde kullandığı segah perdesinin ne derece pes basıldığı bilinememektedir. Ezgi ve Karadeniz, Rauf Yekta Bey'in dügah üzerinde segah kullanımını Hicaz Zengülü olarak göstermişlerdir. Bu kullanımın adı Artin'de sipir olarak geçmektedir. Yine buna benzer olarak Arel, yegah perdesi üzerinde neveser olduğunu belirterek farklı bir ifadeyle aynı perdeleri vermiştir. Bu durum Rauf Yekta Bey ile Arel, Ezgi ve Karadeniz'deki dügah terkibi tariflerinde büyük bir duygu farklılığına yol açmaktadır. Elimizde dügah terkibinde yazılmış eserlerin notaları incelendiğinde bu ikilemin varlığı da kolayca hissedilebilmektedir. Bizce Rauf Yekta Bey'in dört tarifi aslında bestelerde kullanılan seyri çok güzel özetlemektedir. Fakat yine de diğer tarifler göz önünde bulundurulup Yekta Bey tariflerine ek olarak diğer nevilerde verilecektir. Dügah terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim.
Rauf Yekta Bey, Hızır Ağa, Arel, Ezgi ve Karadeniz tariflerine göre 6 nevi dügâh vardır. Birinci nevi dügâh seyre sabah makamıyla başlar. Dügâh perdesine geldikten sonra dik kürdi perdesine dokunmadan zengule ve dik acemaşiran perdelerini kullanır ve dügâhta karar verir. İkinci nevi dügâh seyre sabah makamıyla başlar. Sonrasında dügâh perdesi üzerinde segah edasına geçer ve dügâhta karar verir. Üçüncü nevi dügâh, dügâh perdesine göçürülmüş segah makamından ibarettir. Dördüncü nevi dügâh, sabah makamının başına veya sonuna dügâh üzerindeki segah veya hüzzam edalarının eklenmesiyle oluşur. Beşinci nevi dügâh, seyre zengule ve dügâh perdeleriyle başlar. Tam perdelerle veya segahtan biraz daha pest bir perdeyi kullanarak Hüseyni perdesine kadar çıktıktan sonra aynı perdelerle dügaha gelir ve zengule perdesinde kullanarak dügahta karar verir. Altıncı nevi dügâh seyre sabah makamıyla başlar. Sonrasında zengule seslerine geçerek dügâh perdesinde karar verir.